İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere sekiz bacaklı robotun kurulumunu yapacağız. İçindeki malzemeleri çıkaracağız ve çalıştırmasını yapacağız. Bu şekilde malzememiz, kullanım kılavuzu, parçalar, gövde ve pilin olduğu yer arkadaşlar. Bu şekilde kurulumunu yapacağız. İlk önce şu malzememizi şöyle ayıralım. Evet, bu şekilde parçalarını ayırmış olduk. Şimdi kurulumunu yapacağız. Kurulumundan önce kitapçığını açıyoruz. Şu şekilde parçalarını ayırıyoruz.
Evet, kodlayarak kurulumunu yapıyoruz. Kurulumu yaptıktan sonra robotumuz bu şekilde geliyor. Evet, şimdi başlayalım. Birden başlıyoruz. Bir neymiş? Step. Step neydi arkadaşlar? Motor. Parçalarımız burada. Şöyle malzememizi de masaya dökelim. Evet, motorumuzu alıyoruz. Motorumuzu aldıktan sonra gövdeye koyuyoruz. Gövdemiz nerede? Burada. Şu şekilde gövdeye motorumuzu yerleştirdik. Sonra bunun kelepçesi var. Kelepçesi hangisi? Kelepçesini bulalım. Şu. Bunu motorun gövdesine takıyoruz. Bak şurada yuvası var gördüğünüz gibi. Evet, bunu taktık. Bundan sonra üç numaraya üç numara anahtarını yerleştireceğiz. Şu şekilde. Buraya koyduktan sonra kapağını kapatacağız. Anahtarı kapağımız şurada. Şu şekilde. Evet, bu şekilde de anahtarımızı koyduk. Yerine güzel yine oturtturduk. Acele etmiyoruz, kibar bir şekilde. Şimdi arkadaşlar dört numaraya geçelim. dört numara. Evet, şimdi pilin malzemesini yerleştireceğiz. Şu şekilde. Evet, bunu yerleştirdik. Şimdi bunu yerleştireceğiz. Evet, bu da tamam. Şu şekilde pilimizi de yerleştirmiş olduk. Evet, pillerimizi taktıktan sonra üst yuvayı takıyoruz. Şöyle şu yana, şu yana.
Tamam, bunu buraya tutturduk. Evet, şu şekilde dişlimizi topluyoruz. Bunun yönü var. Kalın teker, küçük teker, bir kalın tekerden sonra bunu bir tarafa kalın, bir tarafa ince olacak şekilde karşılıklı oturtuyoruz. Şu şekilde içinde dönecek teker. Şu şekilde robotun motorunu, dişlerini oturtturduktan sonra oturtması basit arkadaşlar. Şu şekilde. Şu orta tekerin ve şurada iki tane soketi var. Aynı şekilde sonra şu halkaları karşılıklı, bak yönleri var, bak şurada yuvası var, ezbere takmayın. Bu içine oturttuğumuz zaten oynuyor. İstediği gibi. Aynı şekilde. Maşallah. Mandallı olanlar var. Bir de düz olanlar var. Onlara dikkat edeceksiniz. Arkadaşlar. Şimdi bizim iki, dört, beş, altı. Bir tane buraya ben takmıştım. Bunu geri sökelim. Bir tane buraya takmıştım. Gördüğünüz gibi takımı kurdum. bir, iki, sekiz. Hepsinden sekiz tane arkadaşlar. Şimdi bu şekilde şu ahtapotların ayaklarını şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şu tek olan mandal. Bunlar dışarı çıkış, dışarı bakacak şekilde şöyle iki tanesini kurduk. Aynı şekilde iki tanesini yine mandallar dışarı olacak şekilde göstereyim. Şu şekilde.
Evet, şunu alalım. Şöyle çıkardık. Aynı şekilde mandal dışarı bakacak şekilde bu şekilde kurduk arkadaşlar. Şimdi bu birincisi. Öbürünü de kuralım aynı şekilde. Dışarı gelecek şekilde. Yönü var. Acele etmeyin. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu şekilde yaptık. Şimdi şu şeyleri takacağız. Ayaklarını. Aynı şekilde yönü var. Evet. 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 Bunun şimdi bir de orta ayakları var. Onları takacağız. Şimdi şu dört taneyi de takalım. Evet, şu şekilde kuracağız şimdi. Gördüğünüz gibi dört tane ahtapotumuz hazır. Arkadaşlar şu şekilde taktıktan sonra şuraya bir tanesini oturtuyoruz. Şu şekilde. Burada tapası var, bunu takıyoruz. Bu buranın bir tane de ince olanı tekerden Evet, bu şekilde ayaklarımız hazır. Motor hazır. Şimdi yerleştirmesini yapacağız. Evet, son olarak altının bağlantısını yapıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bağlantısını da yapmış olduk. Tamam, şimdi pilini takacağız. Çal- Evet, pilimizi taktık. Şimdi çalıştıracağız.